Hey! <laughs> Hey. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Alt F4 çektiren oyun vardı ya. İşte onun ikincisini oynuyoruz ama Alt F4 çektiren oyun değil bu. Bu oyun adı Pain Party. Acıklı Parti. Çiğ köfte. Neden böyle oyunlar oynuyorum? Çünkü kendime işkence etmeyi seviyorum. Narsistim. Nesin? Narsist. İbne gibi bir şey mi? Biraz. Benim doblaya bir şey yapman değil mi? Egzoz büyük mü? <laughs> Oo, atletik. Kaşlara bak. Adeta bir doğulu. Baba evinde çıkmış gelmişim lo. <laughs> Yürümeyi bilmeyen doğulu. <laughs> Doğululara cinsiyetçilik mi yapıyorum acaba? Tamam tamam, özür dilerim. Biraz cinsiyetçi oldu. Cinsiyetçi değil bu, ne ırkçı mı olur? Neci olur böyle? Ya eşek ne siz de şimdi hani ben de bir şey yapmayayım yani. Ben mi dedim eşeğe kerkin diye? Selamlar hanımefendi olduğunu düşündüğüm. Ne lan bu? Nesin lan sen? <laughs> What? Böyle bir şey beklemiyordum. Buradan oraya vurabileceğini beklemiyordum. Dur kanka, kafandan çıkartmasına yardımcı olayım. Bence artık bir problem yok çünkü kafası yok. Boynunu kırmış olabilirim. Selamlar. Burada eğitime geldin ulan it. Bak arkamdaki yerleri görüyor musun?
1 2 hadi kızlar 1 2 1 2. Kafamda niye kese kağıdı var lan benim?
Neden bu kadar ciddisin sen? Yüzümdeki yaralar nasıl oluştu bilmek ister misin? He? Babam beni hortumla döverdi. Babasına ulaşamıyorum. Neden bu kadar uzaktasın sen? Zıplamak için ne kadar çok basılı tutarsan o kadar çok zıplıyor. Burası tutorial. Tutorial'a gerek yok. Boş iş. Tutorial şey işi. Eşeklerin <laughs> işi. Neden burada oturuyorsun sen? What? Whee! Şimdi bu alt F4 çektiren oyundan bir tık daha zor. Çünkü bunda stamina var. Stamina nedir? Stamina, bak arkamdan kovalıyor it. Whee! Stamina en üstteki bar. O bar dolmadan, full olmadan yani ya da belli bir seviyede olmadan ne çok tam zıplayabiliyorum ne de yuvarlanabiliyorum. Yani o bara dikkat etmem lazım. Aynı zamanda beni kovalayan, örneğin şurada gördüğünüz okçular ve az önceki şu kafasındaki herhalde tava olduğunu düşündüğüm adamlar dahil beni kovalıyor. Üstüne bir de engeller var. Tüm bunları geçip finale ulaşmaya çalışıyorum. Şu balonun bir anlamı var mı? Yok. Ama neyse ki tek vuruşta ölmüyorsunuz. Ama staminanız sıfırlanıyor. Bu oyun Alt F4 çektiren oyundan daha zor. Ama videoyu beğenirseniz size Alt F4 çektiren oyunun Alt 5 doğrusunu unuttum lan. <laughs> Boş verin ya. <laughs> Beğenin geçin, boş verin. Neyse, yukarıdaki i butonuna Alt F4 çektiren oyuna da ulaşabilirsiniz. Değil mi tatlım? Neden bu kadar üzgünsün sen? Oğlum yerde neden mayın var? Şu mayına basmayın. <laughs> Çok yalnız. Ay bu aralar gülesim var. Hui. Arkamdaki adamları öldürebilme ihtimalim var mı? Bana kılıç mı? Kılıç mılıç var. Ya orayı yakın zannettim. Seni lanet olası geç gelen hamburger, seni Trendyol'a şikayet edeceğim. Trendyol linkinden aşağıdan %50 ucuza yemek yemek ister misiniz? Ama alın. Çünkü yok öyle bir şey. <laughs> Vurma.
Bir de zıplama seviyem var. Çok da zıplamıyor. Ona göre basılı tutma seviyesi var. Ama hayır, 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 hayır. Mayına değmedi. What the fuck? Onlar neden öyle bir şey ki? Neden öyle bir şey ki onlar? Sesime ne oldu benim? Ergenliğe mi giriyor? Woo! Böyle bir şey olduğunu bilseydim hiçbir boka yaramazdı, ben malım. Ya bir şey. He? Oo, bak bildiğim iyi oldu. Şu ana kadar bayağı iyi geldik. So far so good. Değil mi? Bence de. No. No. Vuramaz ki. <laughs> He. Ü, a. Tamam, mükemmeliz. Mükemmeliz. Mükemmel olduğumu söyleyin bana. Aşağı yorumlara yazın ama, tamam mı? Bak ben böyle şeylere bayılıyorum. What the fuck? No! Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Ne demek skill issue? Oyun bozuldu. Ne oldu? Terlik nereden çıktı sormayın. <laughs> Whee! Hadi bir daha. Whee! Oraya mı gidiyordu? Git good. Yani diyor ki git iyi ol. Hani git hadi öğren de gel hadi ezik, böyle diyor bana. Haklı. Hadi bir de buradan deneyelim. Hayır hayır hayır, dodge'la. Bir de yetmezmiş gibi ok atanlar var. Oğlum bu Fall Guys mı ne bu ya? Atma. Atma bacısını sevdiğim. Atma.
Çekme ananı bacını.
<laughs> Bunlar kesin tuzak. Heh, nasıl da bildim. Yapma! Yapma! Ha, oraya çıkabilir miyim? Çıkamam. Aşağıdan gideceğim. Aşağıdan gidiş yok. Silah mı? Silah bu. Bu silah. Ben bunu kullanmak istiyorum. Galiba burası dinlenme yeri ya. Çok şey yapmayalım. Ya! O son çiğ köfteyi yemeyecektim. Ve üstelik burası daha ilk bölüm. Şimdi şöyle. Bu oyun Alt F4'e benziyor dedim ama Alt F4'ten farklı bir yanı var. Bu oyun bölüm bölüm. Yani buraya geçtiğimiz zaman farklı platform geliyor. Birazcık da Fall Guys gibi düşünün. Platform platform diyelim ya da. Bölüm bölüm değil de. Yapma, yapma. Şuna çıkabilir miyim? Ya çıkarım aslında da biraz böyle tam ucuna gelince böyle götüm yemiyor. Bir şey çalıyor gibi hissediyorum ama kulaklığı çıkaracak zamanım yok. Bak staminam bayağı azaldı. Oy. What the... Güzel dans. What? Dikkatimi dağıttı ama, dikkatimi dağıttı o memeleriyle. Oba, mayına basma, mayına basma, mayına basmayın. <laughs> Komiyim lan, hadi komiyim. Komik ol lütfen lan. Hadi lan. Tamam yeter lan. Şu kaktüse değsen. Kaktüs!
Oha, bunlar küçülüyor. Oha. Böyle saçmalık olur mu? Olur. Atlamayayım bir tane de. Demin ki hızlı geldiydi. Nope. Nope. Ebe'nin kiyle düşünceler. Annen. <laughs> Buralar aralarındaki boşluk neden? Kaplumbağa deden. Yuvarlanıyorum ki yuvarlanıyorum ki vuramasın itler. Lan staminam azaldı. Var mı o kadar? Ya hayır. Hayır. Boom. Oğlum taşa oturma, çocuğun olmaz, götün çeker ya hani. Ben sana bir iyilik yaptım. Ben oyunu beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz burası oyun çıkışı. Aa, burası da bir platform. Aa, çıkış değilmiş. Bu da bir stüdyoda platform. Kolay gibi. Meh. Balta girmemiş ormanlar size girer. Baltalar elimizde. Buradan da vuracak mı? Bana vuracak gibi gel. Oğlum her kapıda var. Bunu dodge'layacağım kesin. Whee! Hehehe. Git good dostum, git good. Kanka bunları nasıl alıyoruz? Enter falan mı? E ile. Lanet olsun adamım. Bunu başta yapabilirdim. İlk map'te yapabilirdim. E ile bunu alabilirdim. God damn it. Whee! Burada da var mı balta? Burada da var. Bunu da mı dodge'layacağım? Oy. Oy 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 oy. Mükemmel miyim? Evet öyleyim. Evet. O ne lan? What the fuck? Ama ben onun batacağını düşünmemiştim. Epic fail. Gerçekten de epic bir fail'dı. Ben onun batacağını düşünmemiştim. Bunu da atmamız gerekiyormuş. Direkt bununla birlikte alırız zannetmiştim. Bayılıyorum bu. Lahmacun şovulunu kürek girsin. Ne demek batır? Ne o silahı merak ediyorum ben. Ben suya, insan suya batınca ölür mü? Oç. İnsan suya batınca ölür mü? Yüzersin, şey yaparsın, böyle yaparsın, suyu yalarsın, yutarsın falan, o havuzu çekersin. Ölür mü lan insan suya batınca? Öyle saçmalık olur mu lan? Hem havuzda hem denizde boğulmuş biri olarak öldüm mü? Bak öldüm, ölmemişim. Demek ki suya batınca ölmezsin. Ve gene mi ya? Ya kanka bu kapıyı da açın yani. Aa, bir tık fazla mı oldu acaba? Ha? Şurası açık da. Ne oluyor lan orada? Baltayla adamlar bekliyor oğlum beni. Böyle saçmalık mı olur? Trafik lambası lan o. Dur kırmızıda geçmeyeyim. Ha yeşilden tamam. <laughs> Evet, trafik lambasına ulaştığım zaman bunu alayım elime, tamam. Böyle gideyim. Acı yoksa kazanç yok kardeşim. No pain no gain. Rocky Balboa'yım ben. 5 kilo Balboa. <laughs> Çok yalnızım. Lütfen mizahıma gülün, tamam mı? Kendimi kötü hissediyorum gülünmeyince. Böyle evde tek başıma mal gibi mizah yapıyorum. Evde insanlar da oluyor bazen. Şu an beni duyuyorlar mesela ama ben kendimi kendi sesimden duyamıyorum, kulağımdan pardon. Evet, kulağımdan duyamıyorum, kulaklıktan değil. Ne, olamaz mı? What the fuck? Bu adam küçültmeymiş. Lan kapı büyüdü, kapı küçüldü. Lan adam küçüldü, niye bana geliyor? Ama birbirinizi yiyin lan. Oğlum çok zor. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Acaba bu bunları küçültüyor mu? Ya hiç bunu küçültüyor mu? Şimdi bir tane kapı açık, tamam mı? Açık olduğun kapıdan girmeyi planlayacağım. Neden? Ya biliyorsunuz. Ya! Oğlum adam dönüyor bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun lan sen? Sen manyak mısın lan? Neden böyle oldu ki yani şimdi? Ha, karşısında da bir kapı daha varmış. Kaçacağım. Gideceğim buralardan, kaçacağım.
Gideceğim, kaçacağım. Nereye gideceğim?
Bunu yapmamalıydım. Hayır, bırak peşimi. Adam gelmiyorsa sıkıntı yok. Adam mı lan onlar? <laughs> Komik değil, tamam. Olur gibi, olur gibi. Bence güzel gidiyoruz. Şuradaki döner topaçtan da uzak durursam. En köşeden gideyim gene, ne olur ne olmaz. Lan ne baltaymış be. Ha! Bu bir tık zor ama. Ama biz böyle mi anlaşmıştık? Böyle mi olup? Çok oha. Çok oha. Çok oha! Çok güzel. Çok güzel. Alakası yok. Sen mükemmel, sen bir geri git lan. Kasap Nuri. <laughs> Bütün balta tutan kasaplar. Neyse çok şey yapmayayım, hala balta tuttuklarını düşündüğüm için <laughs> sıkıntı olmasın. Abi balta içeri girdikten sonra neden aktife oldu ya? Aktife. Lütfen, lütfen, lütfen cam bardak olsun lütfen. Oba, olur gibi. Aşağıda da mayın varmış. Sanki normal hali yetmiyormuş gibi bir de mayın koymuşlar. Şimdi esas sorun balta aktif ama tamam. Buradan geçerken bol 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 zıplayacağız. Havaya da sıkıyor, ite bak. Çünkü zıplamak daha az stamina götürüyor. Evet. Evet. <laughs> Wow. Yeah.